Sizde bir ana doğurmadı mı? Analara kıymayın efendiler. Bulutlar adam öldürmesin. Savaşların bitmesi, anaların acılarının, gözyaşlarının dinmesi için baskıya, zulüme, savaşa hayır diyorum. Fidanlar toprağa düşmesin. Tüm analarımızın Anneler Günü'nü kutluyorum. Saygılar, sevgiler. Evet, şimdiye kadar hep ana türküleri, şiirleri okundu, hüzünlendik. Ben bir hareketli türküle Duy Beni diyeyim bakalım. Katılmanızı bekliyorum. Kurt kuzuyla barışmış, birbirine karışmış. Aklım almaz bir türlü, söyle kardeş bu ne iş? Duy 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 beni, toy yerine koy beni, bir cahile say beni, bunları görmeyeyim. Oy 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 beni, duy be zalim duy beni, sesim çıkana kadar soy bakalım soy beni. Eksen kaydırıyorlar, vatan soyduruyorlar. Atatürk'ün izinden gençlik caydırıyorlar. Duy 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 beni, toy yerine koy beni, bir cahile say beni, bunları görmeyeyim. Oy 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 beni, duy be zalim duy beni, sesim çıkana kadar soy bakalım soy beni.
Buraya sahneye. Kazım İçok.
Kaz yerine koyulur, oylum oylum oyulur. Böyle millet görmedim, bile bile soyulur.
Aslında acınacak halimize o gülüp oynuyoruz.
Böyle millet görmedim, bile bile soyulur. Duy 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 beni, toy yerine koy beni, cahile say beni, bunları görmeyeyim. Oy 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 beni, duy be zalim duy beni, sesim çıkana kadar soy bakalım, soy beni. Memleket oldu pazar, satan sattıkça azar. Memleket oldu pazar, satan sattıkça azar. Bu oynanan oyunu BİLİCAN ancak yazar. Bu oynanan oyunu BİLİCAN bir gün bozar. Duy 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 beni, toy yerine koy beni, bir cahile say beni, bunları görmeyeyim. Oy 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 beni, duy be zalim duy beni, sesim çıkana kadar soy bakalım, soy beni. Sağ olun.